Yağmur yağıyor.
Ay yağmur.
Ak ben akıyor diyeceğim. Siz yağmur yağıyor söyleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam, yağmur yağıyor.
Akıyor.
Yağmur yağıyor.
Akıyor.
Yağmur yağıyor.
Ulaş söyle.
Akıyor.
Ulaş.
Yağmur yağıyor.
Hayır, yağmur yağıyor tamamını, tamamını söyleyeceksin.
<laughs>
Burası çok tehlikeli bir yer, dikkat edin.
Yağmur yağıyor.
Biz hangi rengi?
Seller akıyor.
Kırmızı mı?
Düşerek ö-
Tamam Enes gözünü seveyim sus. Allah rızası için sus.
Seller seller akıyor.
Teller selle Allah vuruldum.
Turgut abi action'ını sal.
Ya vurun!
Şşş, Fako öyle yan dönüp şekilli mekilli.
<laughs> Öyle yan dönüp şekil. Lan bu nasıl vuruyor? Öleceğim.
Ha, ana.
Ölme.
Ah be.
Öldü mü o biri?
Ölme Turgut.
Lan burada. Allah!
Ben öldüm. Ben öldüm, yerdeyim.
Kusura bakma seni diriltemedim.
Neredesiniz?
Yerdeyim ben.
Gidiyoruz.
Aşağıda tek bir kişi var öyle, o da benim.
Geliyorum.
Yavrular. Enes saldırmaya gidiyorum ben. Allah Allah Allah.
Ulaş kalk. İki tane attım yanlışlıkla.
Ulaş kalk diyor. Allah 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 Allah.
Ulaş kazandı.
Öyle kazandık be.
Oo, son kill'i ben aldım.
He.
Vallahi son kill'i ben aldım. Allah'ım ne kadar
Ben aldım.
Ne yaptın?
tatlıyım ya.
Hayırdır sen?
Etraf boyuyorum.
Aa.
Etrafı boyuyorum diyor. Ben de boyayayım. Boyanmıyor ki.
Boyanıyor.
Şimdi bakın, siz yağmur yağıyor seller akıyor remix yapacaksınız.
Tamam tamam
Tamam, ben de arkadan
Yağmur yağıyor.
yapma yapma Ulaş.
ritim tutacağım, tamam.
Yağmur yağıyor.
Hayır öyle değil bak.
Yapma tamam.
Yağmur yağıyor.
Sen şey diyeceksin.
Ulaş bırak kendi kendine takılsın.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap
Ulaş tamam kendi
Yo.
kızı camdan bakıyor diyeceksin, tamam mı Ulaş?
kendine takılsın bırak. Ulaş tamam kendi kendine takılsın bırak.
Sus ya.
Hadi Enes.
<laughs>
Hadi
Sana laf veren
Ya.
hadi hadi.
oldu mu?
Sana mı soracağım lan?
İlk sen başla Enes.
Sana mı
<laughs>
Hadi Enes.
soracağım lan? Gittin mi oradan?
Hadi.
Enes sen başla bak.
<laughs>
üç, iki, bir.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Teller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Bir daha. Akıyor.
Akıyor mu? <laughs> Aklım fikrin orada var.
Akıyor. <laughs>
Hayatımda gördüğüm en iyi rapti yani. Freestyle bile atabilirsin abi.
<laughs>
Hayır abi, eşlik etmeniz lazım.
Ben sana bir şey demiyorum.
Enes karşı takımdasın.
Eşlik etmeniz lazım.
Za.
Enes karşı takımdasın.
Za.
Enes karşı takımdasın.
Neyse sorun yok.
Söylemezseniz karşı takımda duracağım.
İnşallah karşı takımda durursun.
Enes'e kayarız, sorun yok.
Enes'e mi koyarız?
Bırakın bırak. Aynen.
Söyle. Hadi Ulaş.
Hadi.
Ölemiyorum.
Yağmur yağıyor.
Akıyor.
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 Abo. <laughs>
Boş tövbe estağfurullah. <laughs>
<laughs> Abo.
Yapma kız, abdestim kaçıyor.
Abdestim kaçıyor. <laughs>
<laughs>
Atlıyorum ben.
Nereye?
Nereden? Ulaş, Enes karşı takımda.
Diyorum psikolojik sorunları var diye de inanmıyorsunuz bana.
<laughs> İnanmıyorsunuz bana, ben bunu bir buçuk yıldır söylüyorum. Bu psikolojik sorunları var.
Düşeceğim az.
Bana inanmıyorsunuz. Ulaş,
Sus.
Efendim.
beni takip et, sol taraftayım.
Kerhaneci seni.
Ne?
<laughs>
<laughs> Sana, sana demedim.
Senin suratına tükürürüm ha pezevenk.
<laughs>
Göte bak. Kerhaneci diyor la.
Sana demedim.
Diyemez zaten.
Kime dedin lan o zaman? Bana mı dedin?
<laughs>
<laughs> Diyemez zaten, yemez.
Ben ben damlarda
Damda adam var.
Ben backdoor atacağım adamlara.
dolaşıyorum.
Backdoor atacağım diyor. Ben de backdoor'a gidiyorum. Arkalarındayım.
Allah!
Ne oldu lan? <laughs> Öyle bir söyledi ki.
Ah, Turgut Ekim gördüm.
Vallahi mı lan?
İleride bir Turgut Ekim var.
Ah be.
Yana yana bir an.
Vurdum.
Hayır hiç vur.
Yine de senden ayrılamam.
Aa! Şimdi vurdun. Git buradan. Memleket. Allah öleceğim.
Aa gel buraya.
<laughs> Küçük diyor lan.
Küçük.
Allah! Öldüm lan.
Ağzına vurduk.
<laughs> İki kişi aynı anda geldi. Oğlum bir şey soracağım Enes, nasıl hepsini tüm atıyorsun? beş altı tane nasıl atıyorsun?
Ben shotgun'ım var benim.
Ciddi misin sen?
Abi şaka mısın? Adam tek attı.
Ağzınıza sıçtık.
Oğlum tek atıp öldürüyor, shotgun'ı var. Allah'ım ben
Shotgun'ı var aynen.
Yeah.
Aa Ghost Gamer.
sekiz yüz tane at.
Ghost Ghost bire sıfır
Etrafı beyaz yapıyorum.
Ama olmaz.
bir.
Bu hile bildiğin. Kabul etmiyorum.
Gidin siz de shotgun alın.
Kabul etmiyorum. Git bu seriden.
Gidemem.
<laughs> Git bu seriden git.
Hayat seni sevince güzel. Seni
Hayır.
Kırmızıya gel Ulaş.
gözlerini gördüm an benim güzel.
Amberli güzel mi?
An belli güzel.
<laughs> O nasıl oldu?
Nazlı güzel değil miydi o abi, ne oldu?
<laughs> Amberli güzeli döndü. Amber ne demek onu bile bilmiyoruz. Çok cins,
<laughs>
Yeni kelimeler üretiyor abi.
çok cinsiz bir acayip bir video oldu lan bu.
Aynen abi. Oyun şu an var ya, biz oyun oynamıyoruz. Sadece trollüyoruz etrafı.
Oyun, oyun pis oynuyor.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Var ya ne?
Ne? Ne?
Mu al işte böyle muhabbette işte bozuyor.
<laughs> Sus lan.
<laughs>
<laughs> Var ya podcast yapsak daha çok tutulur yemin ediyorum.
Allah düştüm.
<laughs>
Beni kurtartın, düştüm buraya.
Neredesin?
Ulaş.
Şöyle iğrenç espriler yapayım mı?
<laughs> Bok çuvalına düştüm, beni kurtartın.
Mecidiyeköy mü olur?
Bunu biliyorsun ki İstanbul'da yapmıştın Enes.
Mecidiyeköy mü olur
Ee,
<laughs> Bir
ama?
taksi mevzusunu hatırlıyorum.
taksi, taksi dolmuştan ve bunu yaptıktan sonra taksi dolmuştan atılmıştık.
Bizi kimse taksiye almıyor.
<laughs>
Ben şeyi hatırlıyorum.
<laughs>
GameX çıkışı bizi hiçbir taksi içeri almıyordu ya.
Evet.
<laughs> Götürmem diyor.
<laughs>
Götürmem diyor ama. Adam <laughs> lan Taksim'e gideceğiz. Yok ki götürmem. Nereye gideceksiniz?
O
Ee, Taksim diyoruz, yemek yiyorum, götüremem. <laughs>
Orçun çok iyiydi ya. Orçun gitti şey yaptı ya. Kimdi o? Koray diye bir oyuncu var hani. LoL oyuncusu.
Antalya'da böyle bir şeyle karşılamazsın.
Tuttu gel buraya dedi.
Taksi sana götürmüyorum diyecek.
Niye ki?
Karşılamazsın ne lan?
Karşılaşamazsın.
Yeni kelimeler, yeni kelimeler.
<laughs> Antalya'da böyle bir şey karşılamazsın.
Hayat seni sevince güzel.
Yoluna
Gavur gibi vuruyor ya.
Bana ellerini ver.
dalırım.
Yandan geldi, arkadan.
Ben seni sevince güzel. Yoluna dal.
Vector!
Hayır! Oh! Ah, puh! Allah belanı versin senin.
I will I will fuck you.
Ha bana hareket mi?
Ne?
Oo.
Sülale ne ha?
I I, I kill you, kill you.
Bu çocuğun götü kalkmış.
Abi o değil de ben herkese alıyorum.
Aa.
Double kill.
Ulaş arkadan geliyor Ulaş. Enes arkanda.
Kazandım.
Lan.
Oho!
Hayır, beni kim vurdu? Ya
Böyle de sokarlar.
Yine ben.
ben diğer adamı öldürdüm, sen beni vurdun. Adillik mi bu ya?
Yani yani kardeşim.
Böyle de sokarlar. I will fuck you.
Kardeşim.
<laughs>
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 Hemen puan alacağım.
Abi dur. Neredeydi? Kırm- kırmızı mıyız yine?
Yok ben mavi ol bu sefer. Enes gitti kırmızıya.
Tamam.
İstemiyorum onu. Git bu seriden.
Gittim.
Tamam ben ben artık ya da dur.
Gittin mi lan ciddi ciddi gitme.
Ben kırmızı serideyim.
Seride misin?
Aa, iyi karşıda karşıda dörde dört.
Aa, Enes'ine karşı.
Bana ellerini ver. Hayat seni... Tamam.
Ya bir şarkıyı da bok etme işte şöyle.
<laughs> Yani aklı fikri belden aşağı diyorum, bana inanma.
Aynen abi. Bir de yani en güzel şarkılardan biri.
Oo, edebiyattan altmış sekiz almışım.
Ne ara gördün lan? <laughs> Videodayız oğlum. <laughs> Adam edebiyat.
Ben yetmiş bir almışım.
Nereden gördün? İnşallah dil anlatımdan kalırsın.
<laughs> Sınıfta kalıyor direkt.
<laughs> Enes?
Ha, fizik performans ödevini yapmadım.
İnşallah dil anlatımdan kalırsın.
Siz hala performans ödevi mi yapıyorsunuz abi?
Ne?
Performans ödevi mi yapıyorsunuz hala Enes?
Evet.
Abi kalkmadı mı o?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bizim okulda niye istemiyorlar öyle ödev? Bizde sadece tahtaya çıkıp böyle sunum yaptırıyorlar.
Oğlum iki sayfa, üç, dört sayfa konu anlatacağım. otuz tane soru çözeceğim. Oo.
Ve hangi konu?
Söyleyecekmişsin gerçekten otuz tane.
Fizik.
Hangi konu fizikten işte? Barzo.
Sen nereden bileceksin?
Canım benim, sen bana anlat.
Aşağıdan yukarıya eğik atış.
Ne, elektrik mi şey mi?
<laughs> Öyle böyle bir <laughs> aşağıdan.
Ben kimdenim? Aa, yine ben tekim. Ya ben niye tekim?
Çünkü sen Enes'sin.
Gel, gel otlama, beni takip et.
Ben proyum.
Senden ancak Küba prosu olur.
I'm a Cubo.
Küba mu?
<laughs> Hey Rexo, çekerim sana sakso.
Kübo. <laughs> Kübo ne lan? <laughs> Bir de söyleyebilse. I am Kübo.
Cubo Pros.
Bana ellerini ver.
I'm a Wolverine.
Seni sevince güzel.
<laughs> Yoluna adadım.
Biz kırmızıydık değil mi?
Güzel. Güzel. Bana e- Allah!
Oba Spider-Man. Havada vurdum Turgut abi.
Ne oldu lan? Oğlum o kadar nasıl atıyorsun sen ya?
Ben pompalıcıyım.
Sende kaç tane şey var?
Aa Ulaş. Hoppa.
Ulaş beni kurtar, hep ölüyorum ya. Ölüyoruz. Ulaş öldür.
Neredesin Turgut abi?
Aha Ulaş'ı da mahvettim.
Nasıl mahvettin oğlum?
Vallahi ama. Oğlum sekiz yüz tane atıyorsun. Sen iki hile.
Öldürdüm. Hepsini. Aa Ulaş kaldı sadece. Sizin üç kişiyi öldürdüm Ulaş.
Bildiğin hilesin. Ulaş gel. Ben onların base'indeyim. Beni kaldır, dirilt.
Ulaş nerede?
Ulaş sakın ölme.
Bizim bütün takım yaşıyor.
Saklan.
Ulaş bir versus beş atıyor.
Ulaş saklan yavrum.
Aa, Ulaş.
Abi var ya.
<laughs>
<laughs> Var ya üç kişiyi direkt
Ulaş'ın ağzına vurdular.
Abi, olur mu bu?
respawnlıyordum.
Olur mu bu? Ben size soruyorum. Hile yani bildiğin.
Ne hilesi?
Hile. Adamın shotgun'ı var. Gitmiş parayla parayla hile yapıyor.
Gemle alıyoruz. Ben almadım. Toyga aldı.
Pa pa ne, parayla mı aldı?
Oyundaki gemlerini kullanmış.
Ne?
Oyunda ka-, oyun kazandıkça gem birikiyor, onlarla almış.
Duydunuz, duydunuz hile. Makro.
<laughs>
Sınırsız mı oluyor bu?
Evet.
Her oyuna girdiğinde oluyor mu?
Evet.
Vay.
Aman tanrım. <laughs> Hemen ben de almalıyım.
Va-, bir de şey var, taramalı tüfek var, o beş bin gem. Ona daha üç bin beş yüz gem lazım.
Vay anasını.
O
Bence
Benim kaç
daha
kullanma.
gemim olduğuna nereden bakabiliyorum? Ha, üç yüz altmış üç gemim var.
Machine gun var bir tane. Hayvan.
Bence alma bence Enes.
Neden?
Eşitsizlik oluyor.
Yapacak bir şey yok.
Haram oluyor hem de.
Aa Turgut abi.
Şimdi şöyle düşün. Alabilen var, alamayan var. Yani.
Aa, burada bir şey var. Melon Launcher adı da.
Ne? Mellow Lavenger mı?
Melon Launcher yazıyor.
Ottoman karşıda olmuş bu sefer. Biz ma ben mavi, sen Enes'le biri olmuşuz.
T N T. Search look. Kozmetik menü. Oha, kozmetik menü buldum.
Avon. <laughs>
Ah.
Offline.
Chest.
Duymazlıktan geliyorum şu anda. Şu an şu an şu an şa- sadece arkada şey açacağım.
<laughs> Allah'ım kendime, kendimden tiksindim şu an.
Bana ellerini ver açacağım kendi çapımda.
Bana ellerini ver.
<laughs>
Tamam tamam o şarkıyı Özdemir Erdoğan söylüyor.
Tamam o kadar fazla söyleme.
Bırak o söylesin abi.
<laughs> Hayır,
<laughs>
<laughs>
hayır kötü olan kısım o yüz, videonun başından aşağı bana ellerini ver. Direkt Özdemir Erdoğan bize telif hakkı atacak.
O değil de
<laughs>
Spotify'da bile var. Düşün artık yani abi.
Gençler ben maviyim gene. Ha, Turgut abimle aynı takımdayız.
Evet.
Ulaş solo. Sıçtık abi Ulaş.
Seninle aynı takımda olmaktan utanıyorum.
Tamam gel seni vuracağım.
Hayır lan. <laughs> Sen seninle aynı takımda olmaktan çok memnunum.
<laughs> Takım arkadaş. İşte.
Bana ellerini ver. Hayır. Allah vurdum. <clears throat>
Allah mı vurdu?
Git bu seriden.
Tövbe de. Tövbe de.
Allah yandan geldiler. Enes beni kurtar.
Ne oldu? Ne oldu? Ölmekten mi korkuyorsun?
Neredesin?
<laughs> Allah.
Aa aldım aldım. Vallahi aldım.
Turgut abi neredesin?
<laughs> Ha Turgut abi aldım.
Gel sağ, sol taraftayım. Haritanın solundayım.
Ha Enes'i görüyorum. Ha canlandım.
Allah! Ya öldüm ya!
Şimdi Enes'e. Child porn.
Enes o kadar fazla şeysin var. Bu salak da burada duruyor. Ulan ağzına sıçtım bunun hoşu. Beynine tövbe estağfurullah ya.
Niye
<laughs> Adam spamlamaya çalışıyor. İki kişiyi de aldım. Çok güzeldi.
Bizim adam nerede?
Aldın mı? Oynuyor musun sen hala? Yo.
Ben hala oynuyorum. Ben hayattayım.
Ha sen şeydesin.
Respawn me.
Adam spamlamaya çalışmıyordu oğlum.
Ne?
Adam salak salak duruyordu orada.
Bizim adam tek. Sen Rambo gibi beş ya.
Nerede adam? Aa ağzına sıçtı.
Bir kişi alamadık ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Oğlum çok ezik oluyoruz ya. Hep gittiğimiz takım yeniliyor.
Tamam son tur hadi.
Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Allah, I lost my paintball smoke.
I wanna shot you bitch. I wanna kill you bitch.
Ben kırmızı oldum.
Aa, benim haftalık vlog çekmem lazım.
Benim de çekmem lazım Enes.
Ne diyeceksin?
Ah, haftalık vlog.
Ne diyeceksin işte?
Haftalık vlog diyeceğim, kapatacağım.
<laughs>
ay. Bu hafta
<laughs>
Yine komiksin.
<laughs> bu hafta hiç video çekmedim.
Adam T N T koydu, kaçın beyler.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi çok güzel ya.
Ben patlamak istiyorum.
Nerede var ya bela varsa çekiyorum üstüme abi belayı.
<laughs> Nereye gitsen T N T geliyor peşine.
Lan pompalı almayı unuttum.
İnşallah alamazsın. Al, aldın mı? Bakayım hangi takımdasın?
Almadım.
Karşı takım.
Aa Enes karşı takımda. <laughs> Ha küçük çocuk.
Pompalı da alamadım.
Ya pompalı almayı unuttum.
Sen küçük çocuk değilsin, küçük kız.
İnşallah hayatım boyunca velet.
Aklıma şey geldi. Neydi o kadının adı? Özlem miydi?
Hangisi?
Kim?
Var ya hani bu tarz benim de bir tane
Tarz
He
gerizekalı karı var.
beni.
he.
Ha işte o.
<laughs> İzliyor musun sen onu?
Şeyde sen sen küçük kız değilsin, sen şeysin diyor. Klasik şeyleri var ya, replikleri.
İzliyor musun sen onu?
Yo.
Peki göre her bölümünü
Bırak ulaş sana.
Sözlerini biliyorum abi. Belli sözler vardır. Mesela şey.
her bölümünü izliyormuşsun. Niye saklıyorsun ki?
Yok.
Niye utanıyorsun kendinden?
Yo yo. Ya tamam Özlem'i seviyorum işte, ne Allah Allah.
Ben sniper.
Ni kendinden niçin utanıyorsun yani?
Ah, biri beni vurdu.
<laughs> Geri zekalı. Enes'i aldım.
Ben sniper'cılık yapıyordum orada.
Aa alamamışım.
Ama olur mu bu şimdi?
Aa, beni vurdum.
Ama bu, bu olur mu şimdi? Herkesin ağzına sıçtım. Hayat seni sevince güzel.
Kalk lan.
Aa, hayır. Hayır öldürdüm. Tamam evet. Neredeler?
Enes kaldı bir tek.
Aaaa!
<laughs> Oo, böyle de sokar.
<laughs>
Ben iyi oynayınca alıyoruz ya. Herkesi öldürdüm.
Abi çığlık attın hayvan gibi.
La la la.
Hayvan gibi mi? Bir tane şundan atayım ya. Heh.
Hadi beyler son tur.
Ha.
Hep son.
Bu da mı son tur? Az önce de son turdu.
Hep son tur olsun. Tamam hadi bir tane daha son tur olsun hadi tamam.
Bu asıl son tur.
Asıl son tur bu. Ne lan tur şirketi gibi? <laughs> Asıl son tur.
Siz hangi takımsınız?
Marmaris gezisi için. He?
Hangi takımsınız?
Biz maviyiz.
Tamam ben kırmızıyım. Yeah, ağzınıza sıçayım.
<laughs>
Yalnız hepimiz kırmızıyız abi.
Hayır ben maviye gidiyorum.
<laughs>
Ben maviye geçtim.
Geçemezsin ki. Ben de maviye geçerim.
Geçe. Aa geçti.
Hayır geçme.
Ben de maviye geçtim.
Love çünkü yemedi.
<laughs> Sensin lan low. Pis.
Come on.
Gavur. Ben kırmızıyım hala.
Come on.
Aa mavi oldum. Mavi mi oldum ben? Aa evet mavi olmuş.
Ya yemin low'luk ya.
Sensin lan low.
Low ya.
Sanki kendi very high. Ben ultrayım hayır.
<laughs> Ben very high.
<laughs> Hem de bütün ayarlar fullde.
Allah'ım bombalar yağıyor.
Geliyorlar. Dış dış. Bak bak gavur gibi bak.
Bana ellerini ver.
Hayat seni sevince güzel.
Ya öldüm.
Ağzına bile sıçtım. Ağzına bile
Abi Enes'i vurdum galiba.
Abi kaldır beni.
Rastgele
Kaldır beni.
<laughs> Galiba yalnız.
sıkıyordum.
<laughs> Abi Enes'i vurdum galiba.
Abi benim etrafımda adamlarla dolu.
Bakayım o kim? Evet Enes, seni ben vurdum.
Nerede?
Nasıl vurdun
<laughs> Videoda
Nerede?
oğlum ya?
izlersin abi.
Ha, ha kaldır beni kaldır.
As.
Hacı abi nasılsınız ya?
Aa kalktım. Ulaş amına koydum.
Hacı abi nasılsınız ya?
O Ulaş önüne sıkıyorum.
İyisiniz inşallah. Ağzına bile sıçtım.
Ulaş'ın ölüsüne sıkıyorum.
Son atışı ben yaptım.
Şif şif şif.
Abi çok iyiydi ya.
Ulaş ulaş.
Abi bildiğin no scope attım sana.
Hadi bir tane daha oynayalım. Hadi bir tane daha oynayalım.
Hayır bu sondu.
Tamam. Neyse arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik.
Neyse arkadaşlar bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Kafama.
E, like atmayı unutmayın, biliyorsunuz ki like atarsanız daha hızlısı geliyor.
Lan paintball'da kafamı nasıl ok girdi benim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın.
Bay bay.